Turn it up and then I'm gonna turn it, I'ma turn it, I'ma turn it, I'ma turn it, I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Evet. Tamam.
Binada var.
Alan dışı var. Duruyorum bir. O hayattaki şansım lan. A V M dört nerede var?
Bir şey söyleyeyim mi? Dışarı çıkmayın baba. Adamlar çok fena vuruyor.
Give it to me like I'ma turn it up and then I'm gonna
Var.
<laughs> Ay içimden geçti herifler.
Yok mu?
Değil mi? Değil mi? Oğuz inşallah girecek bugün. <laughs>
Öyle bir şeyler denedim de Ali. Ne abi?
Önümde bunlar bot değil.
Parlaklığı yükseltiyor chat. Dikkatli olun, boşluktan gitmeyin.
Kanka oraya, oraya bir squad demişti zaten. Tabancam var benim, haberin olsun. Pistol var sadece elimde.
Tamam içeride hala. Solumda var.
Solumuzda da var. Düşürdüm o solu. Şeyden çıkacak.
Aldım onu.
Çok güzel.
Harika.
<clears throat> A K var Oğuz al.
Kanka dur, diğer adama gidiyorum.
Murat A K var.
Mermisi yoksa işe yaramaz.
Var. Mermisi olmayan silahı niye vereyim ben sana?
Uzi, Uzi attım Murat buraya.
Full mü?
Tamam, A K'yi aldım.
Mermisi de yerde kanka.
Tamam.
Çekil. Kaç.
Şurada.
Düşman görüldü.
Arkamda.
Dikkatli olun.
Bot.
Dikkatli olun, zayiat vermeyelim. Bot taklidi yapıyor olabilir.
Bot verin.
Dikkat et.
Aynen botlar.
Aynen bot taklidi.
Gördün mü? Yok, farklı iki tim. Bomba atacağım oraya. Herhalde o.
İçeride üst katlıca.
Üst katta. Gel, gel, Ali'ye giriyorum gel.
Gel.
Tamam.
Lan adamı karıştırdım. Ses gitti bütün bombadan.
Hızlı scope varsa alabilirim.
E yarın saat kaçta bu? sekizde mi?
sekiz.
E benim de yedide var. Nasıl var ya?
En güzel abi.
Tövbe ya. Doch parlaklığını açsana kanka. Kör oldum izleyemiyorum.
Açtım abi.
Red zone var, dikkat et.
Okey ben de. Parmağım kasmaya başladı gene ya.
Önümüzde adam. Lan. Oğlum canları bir, canları bir. Allah'ım çıldırıyorum bir.
Arabanın arkasında. Eve girdi.
Üst katta. Bomba çekti.
Bomba çekti.
Ben attım, ben attım, ben attım. En üst kata attım. Ortaya gidebilir.
Burada, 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 burada bomba, bomba.
Öldü.
Doch ölecek.
Öldü.
Hayır görmedi, aldım.
Öyle geçtim hemen.
Ali Cihan abi tutsun, Cihan abi tutsun bırak.
Nerede?
Nerede?
Altta.
Bir saniye.
Bunu <clears throat>
Murat insan, sağ insan.
Ha tamam.
Ay hadi bakalım.
güzel killerdi. Bunlar su şehrinden geldi herhalde. Şu arabayı alalım.
Araç değişebiliriz yani.
İşaret fişeği tam önümüzde. yüz doksan, doksan beş, doksan beş.
Aa.
Oğlum üç fişek işte. üç tane fişek var.
Benimkine çok drop girdi.
Aa doğru doğru.
Abi durarak oynayan nasıl? Yok ya, devam et hadi, devam et.
Vur onları. Vur onları. Vur onları. Aşağıyı vur.
Durabiliriz artık.
Aşağı vur.
Canım bir. Canım bir.
Bomba attım, bomba attım, bomba attım oraya.
Ben düştüm.
Temiz. Oyna.
Çok iyi.
Sağlık.
Cihan abi sen mi tutacaksın?
Alsın alsın Ali. Hızlı olmamız lazım.
Aa, araba geldi, araba geldi yetmiş tarafından. Yukarıya doğru çıkıyor bak, yoldan gidiyor.
Biri sona gidiyor.
Prizona doğru.
Yanlış tarafa gidiyorsun kardeş. Buradayız biz.
Bize mi? Yok. Orada birileri birileri yakalandı.
Gidiyordu.
Hayır, bize bize.
Cihan abi gel.
Harbiden banaymış. Seri gelin.
İçeri girmen lazım, aşağıdan dolanıyor.
Tut onu Gazi.
Al artık. Burada, burada kalın abi, yanımıza
<clears throat>
Enemies ahead!
gelin.
Tamam.
Tamam buradayım. Taşın arkasındayım.
Red Zone öyle de X elli yemem yok mu? O hayattaki şansım lan. A V M dört X. Ya buradaymış hepsi.
Oy.
Bir şey söyleyeyim mi? Çık dışarı çıkmayın baba.
Oğlum çok
Adamlar çok fena vuruyor. <laughs> Ay içimden geçti herifler.
Benim fark et.
Buradaki bug'ı kapatmamışlar ha.
Ne var burada bak?
Şurada şunun içine girebiliyorsun. Ama çıkamıyorsun.
Düşman görüldü.
Ne zorluyorsun kardeş? Aşağıdan adamlar gelebilir. Dikkat edin. İki takım bunlar herhalde. Aynen yes. İki takım.
Bir tanesi Ali gitme oraya.
Sağda sis, sağda sis.
Ali oraya gitme.
Watch out!
Şurada adamlar.
Düşman görüldü.
Şunu dağda.
Oğlum sahaya da sis atmış onlar.
Tamam, adam oraya doğru koşuyordu arkadaş çünkü.
üç yedi biri. Buraya geçti.
Watch out!
Yani ona çok vurdum ben.
O arkadakine kesin üç set vardır.
Yukarıda yatıyor.
Alacağım onu ya.
Adam gidiyor.
Evet.
Rushlayabiliriz arabayla isterseniz.
Aa, kanka çok kalabalık.
Bana scope lazım ya.
Dikkat et. Dört vereyim, gel. Gel gel gel.
Scope vardı. Scope
Sende yok mu? Atayım, ben de atarım.
üç x lazım. Ya da dört. Aa, buldum dört dört buldum tamam.
Ha, dört.
Gazi.
Geldim.
Gazi.
Siz bilirsiniz.
Geldim.
Daha adam onu tatlı ya.
Ona zaman kazanmak için yaptı.
Aynen aynen. Siz bilirsiniz. Ben, ama ben Luna diyor ha bak.
<laughs> Ben, ben hala buradayım.
Ali sağda kaldı.
Yukarıda dağdan koşuyorlar. Dağdan koşuyorlar.
Sağda kaldı. Tam dağa git önce direkt o zaman.
Öyle yapacağım zaten.
Sağda, aynen sağda da var.
Watch out!
Önümüzdeler. Bekle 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 bekle.
iki, üç.
Şimdi sık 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 sık.
Sağda herkes var.
Yukarıda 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 yukarıda.
Solda da var.
Bayağı vurdum.
Hasar yemedik, hasar yemedik, devam. Sağa girmemiz lazım. Hasar yemedik.
Vur yukarıyı, vur yukarıyı. Siz hayırdır, siz hayırdır. Biz geldik. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Koşuyor koşuyor, vur onu, vur onu.
Son bir. Son bir.
Şunun arkasında, şunun arkasında, şunun arkasında.
Bir nerede? Evet, bomba atıyor. Temiz.
Aşağısı var.
Ya yeter artık,
Elinize sağlık.
Salıyorum burada.
dur bir daha.
Salıyorum burada. Lan dur bir.
<laughs>
Ali de hızını alamadı, aşağısı var diye direkt sürüyor.
Ee,
<laughs>
Ya aşağısı var, aşağıdan sıkacaklar diye duruyorum orada. Oğuz altı x var burada.
Aşağısı var. Oradan sağa gidiyoruz. Or okulda da vardı. Hadi bir de oraya gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
yedi altmış kalırım ya varsa.
fişek atıldı yüz otuz,
Ha.
Nerede Murat altı X?
iki yüz otuz beş.
Murat altı x.
Murat.
Watch out!
Oradaydı abi, abi orada burada oradaydı. Biri almadıysa oradaydı.
Bende değil.
Orada.
Devam et.
Bende yok.
Bende de yok.
Ali iki yüz otuz beş kanka.
iki yüz otuz beş.
Fişek iki yüz otuz beş.
Bir saniye, bizim şurada bir araba durmuş. Ona baktık mı?
Arabayı biz getirdik.
Şunu. Tamam. iki yüz otuz beşe dönüyorum. Sağda döndünüz. O boş alanda koşuyorlar. Üstlerine sürüyorum.
Tamam, yakala onları, yakala onları.
Vur onları, vur onları. Vur onları. Döneceğim bir tur daha. Büyük bir ihtimal gene boş arazide.
Kimse yok gibi. Diğerini,
Aa.
Solda
diğerini göremedim o.
O
zıplıyor, solda
Enemies
önünüzde, önünüzde,
zıplıyor.
ahead!
önünüzde, önünüzde.
Sağda zıplıyor.
Kanka artık ghosting yapmıyorum.
Enemies ahead!
Kayada zıplıyor.
Kim geldi? Kim geldi? Bizden mi? Değil. Helalim var. Gördüm. Bekle. Etrafından dolanıyorum. Dolandım.
Sol kayada.
Gördüm, gördüm, gördüm. Selamünaleyküm birader.
Aldım ben onu.
Görüşürüz birader.
Benzin bastım. Bekle, arabalar var.
Şu solda dursana, onda A V M olabilir.
A V M yalamadı ki daha. Loot atıyordu.
Oo, A V M yokmuş zaten. Kalabalık aslında.
Evet.
Dur diyorsanız dururum.
Ali ya da ya da şu sağ taraftaki çukuru mu alsın?
Enemies ahead!
O tepe çok riskli.
Orası açık değil mi ya? Arkalanabilir miyiz?
Arkalanırız, hatırlamıyor mu geçen?
Bayağı bir arkalanmışız.
Önümüzde.
Önümüze bas bas bas. Şu binanın içindeler.
Enemies ahead!
Aynen. Çatısına da çıkarıyor. Haberiniz olsun.
İleride adam düşmüş.
Bomba geriye sekti.
Baygın var orada.
Bomba geriye sekti. Geriye gitmeyin hiç.
Bomba attım.
Oğlum durun lan, kapıya mapıya atmışsınız.
Bomba atıyorum, bekle, gitme gitme Cihan.
Tamam.
Tamam abi bırakın artık bombayı. Adam zaten üç kişiler.
Geldim. Sendeyim abi.
Çatıda bir tane daha var.
Geç.
Temiz.
Tamam.
Bomba geçiyor.
Evin içinde.
Bu adamlara sıkanlar kimler?
Marked a location.
Zıplıyor bunlar ya.
Arkaya doğru kaçıyorlar. Arabayla gidelim mi onlara?
Gidelim abi.
Kaçıyor onlar. Bin.
Gel hele arabaya. Ee, tepede araba kalmış.
Aynen.
Adamlar burada.
İyi.
Adamları gördüğüm yerde yatıyor yüz yirmi.
Oraya gidelim.
bir yedi.
Bir düşük.
Gel Oğuz.
Aa düşmedi, bin arabaya.
Atla.
Bas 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 bas.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel gel. Helal Murat.
Bir tane daha düştü.
Çok iyi.
Bir tane düşük zaten.
Sizdeyim. Geldim. Tamam.
Başka düşük yok.
Sadece bir düşük var. Sadece bir düşük var. Öbürü düşmemiş.
Bilmem.
Ha tamam.
Yani durmayacağım.
Hadi durma orada.
Yeri hesaplamaya çalışıyorum.
Bu tarafta düştü.
Sağ, soldan sağa doğru gireceğim.
Tepende. Okey.
Yokuşta kalacak. Şöyle yapacağım.
Sağdan sola gidiyor ama.
Sağdan neyse fark eder mi?
İndim ben mecburen.
Selamünaleyküm birader, ne haber? Çık lan arabanın dibinden.
Tamam bura temiz. Gelin oraya rush atalım.
Tamam gel gel.
Şurası, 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 şurası.
Tamam gel gel rush atalım. Gel rush atalım.
Başlat abi.
Düşman görüldü.
Araba var arkada sağlam. Alıyorum gazi direkt.
Onlardan biri düşük, onlardan biri düşük.
Tamam bin bana.
Bindim sana.
Geldim.
Geldim.
Sağ, dur binemedim.
Gazi. Sür kanka.
Devam devam.
Sık pencerede.
Tamam çok iyi. Güzel bir vuruş geliyor.
Onları aç aldırtmayacağım. Bekle bekle bekle. Hazırla. İlk binada da var. Önümüzde de var.
Bomba atıyorum. Bomba atıyorum.
Tamam.
Bomba atıyorum ben de.
Aa dışarı çıktı bomba.
Bomba.
Bomba dışarı çıktı.
Adam adamın sırtına bindi Murat.
<laughs>
<laughs> Can çık. Bomba var Can. Bomba Can.
Of.
Geri çık Murat. Geri çık. Geri çık. Geri çık.
Adamların attığı bomba varmış.
Çıktım.
Tamam.
Oğuz'u tutuyorum. Kolla kapıyı.
Kapıyı kolluyor. Can sanıyorum hep onu ya.
Bomba aşağıya kadar nasıl düştü lan gördün mü?
Sendeyim Cihan abi.
Bomba var, bomba var, bomba var, girme odaya, bomba var, odaya girme.
Ne kanka? Oha lan lan bombayı kim atıyor?
Ben dedim ya, bak kaç kere sesleniyorum.
Çocuk atmıştı.
Ben attım ben.
O değil, binaya bir bomba atmıştım. Dışarı sekti. Baygın bir çocuk varmış. Kafasına düştü.
Bu, bu binaya red zone düşmüş
Şu binadalar.
Watch out!
gibi bir şey oldu ya.
Tamam bu saatten sonra konum koruyabiliriz isterseniz.
O binadalar. Oy!
Aa!
A V M'li.
Allah Allah. At.
Ya sen büyüdün de bana mı sıkıyorsun? Al şu headshot'ı ilk başta.
Yok bana sıktı ya.
Şimdi sen orada bir cam bas aslanım.
Aslan parçası bilmiyorum.
Hangi binada o?
Binada değil, şu ağacın arkasında.
Düşman görüldü.
Geliyorum.
Ha tamam.
Şimdi sen canını bas aşkım. Ben şimdi vuracağım sana bir daha.
Bir tane de o pembe bina, e, arka kırmızı binada var sanırım bir tane de. Ben onu
Göster bana. Evet.
Oğuz sağdan darlıyorum, vur onu.
Göster. Göster bir tane.
Bir daha darlayacağım.
Ver işareti bana. Ver kardeşim işareti.
Ali adam Ali adam bana pikleyecek, pikleyemiyor kanka korkusundan.
Watch out!
Vurdum tekrardan.
Arabaya binip rushlayak mı sağa sola?
Bana bana gelsenize.
Rushlayabiliriz şu anda, gel.
Arabayla.
Ama çok çok dolu ama. Yine de siz bilirsiniz.
Tamam tamam, raşlama raşlama bekle.
Çok dolu.
Ali rushlama deyip niye sen öndesin kanka?
Şey arabayla arabayla. Arabayla ya da yanıma geliyor.
Ya gel rushlayalım. Ali öne çıkmış kendi kiralamak için yapıyor ya.
Gel.
Gel dost.
Gel gel. Bekliyorum hadi.
Murat sürsene.
Tamam abi.
Bekliyorum hadi, çabuk gelin.
Bir bomba atıyormuş hepimiz ölüyormuşuz. Devam et dost durma.
Sağımızdaki.
Binada var bir tane.
Alan dışı orası, alan dışı orası.
Arkaya döndüm. Ali'ye döndüm.
Tamam, devam et, devam et şeyle.
Devam et.
Aynı şekilde. A, oraya ya darlayalım orayı sağ tarafı.
Sal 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 sal.
Salalım mı?
Sal sal arabayı sal.
Hayır hayır salma lan beni sal, bas gaza.
Alacağım hepsini, aldıracağım size, bekle. Bekle.
Alana düşmüş adamlarla.
Sağınıza.
Adamlar alana düşmüş.
Önünüzde önünüzde yatıyor, vur onu da. Ezdim onu. Bir tane daha alan da var, arkada kaldı. Alana gireceğim gireceğim.
Alana düştü, gir bakalım bir tür.
Önünüze vur onu.
Temiz, çık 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 çık.
Çıktım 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 çıktım.
Evin içinde düştü alana çocuk.
Evin içinde değil, dışarıda düştü.
Son üç.
Son üç mü? Yukarıda, burada bir yerdeler.
Son üç. Yukarılara bak.
Alana düştü son iki.
Son üç, iki.
Son iki.
iki.
Neredesiniz gençlik? Önümüzde olabilirler mi?
Aynen burada yatıyor. Ya, ya bizden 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 zıplıyor zıplıyor canlı yedim zıplıyor.
İçeride. Ha. Bir. Arkadaki nereden kalmış? Bir mi o?
Bu bir.
Efendim kardeşim benim. Ne yapıyorsun?
Bir adam daha var.
Oğuz gelsene benimle.
Ne?
Nasıl gidiyor hayat?
Gel gezek.
Arabayla gel, arabayla getirin o çocuğu da.
Alo. Vallahi nerelisin kankam?
Cihan abi de korumamız lazım ama.
Eyvallah kankam, kralsın. Ben de seni çok seviyorum. Şimdi biz oyuna devam etmek zorundayız. Yayındayız. Kendine bak, tamam mı? Buraya bir bomba atıyorum.
Vursalardı çoktan vururlardı.
Tamam. Allah'a emanet ol. Sen ölürsün kanka.
Çocuğun silahı yok, tavası var.
Öpüyorum seni. Sağ ol cansın dostum.
Yanımda.
Daha ölmedi.
Bu da bizden. Gel gel.
Bin bin sür. Dur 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 dur.
Gel bu da bizden.
Dur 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 dur.
Silahsız hiçbir şey yok ha.
Bas.
Ne var lan?
E, oğlum burada da varmış.
E dedim ya bu da bizden diye. Ha, sensin.
Bu hangi
Selamünaleyküm.
alana girsin söyleyin de.
<coughs>
Selamünaleyküm.
Alana gir, alana alana.
Nasılsınız?
Alandaymış lan zaten.
Çocukla kim konuşuyor? Hangimiz konuşuyor?
Sen konuşuyorsun.
Benim mik, mik bozuk. Oyuncu gitmiyor, bakta kalmış.
Oğuz Bey. Oğuz Bey sen konuşuyorsun.
Çocuğa bir selam.
Alo.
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 Efendim.
Ha ben konuşuyorum.
Efendim.
Sesim gitmiyor herhalde ya.
Geliyor sesin şu anda.
Geliyor sesin şu anda.
Kim konuşacağına karar vermedik.
Oo dur.
İyi kral, senden ne haber?
İyi kral, senden ne haber?
Patlatın bizi ya, zamanınızı almayalım.
Ee, o zaman Cihan abi seni patlatıyor, evet.
Ee, o zaman Cihan abi seni patlatıyor, evet.
Patlatabilirsin abi.
Patlatabilirsin abi.
Öpüyorum, Allah'a emanet ol. Sevgili selam söyle.
Selamı varmış mezarcının.
Selamı varmış mezarcının.
Bu nasıl bir selamdır ya?
Ne oğlum, ne diyecek adam?
Seni seviyorum falan diyor adam, selam varmış mezarcının diyor.
He?
Oha, artı yirmi dört verdi yuh.